Technolabs'tan herkese merhaba, ben Ali Osman Uz. Bugün Panasonic FZ-M1 tabletin lansmanındayız. Şu elimde görmekte olduğunuz tablet, belki size sıradan bir 7 inç tablet gibi görünüyor olabilir karşıdan bakıldığında ama çok özel niteliklere sahip bu tablet. Gördüğünüz gibi biraz kalın. Ama şu anda bu kalınlıkla endüstrinin en ince fully rugged tableti olarak geçiyor. 18 mm kalınlığına sahip. Tablet ultra dayanıklı. Öncelikle şöyle söyleyeyim, su ve toza dayanıklılık sadece bunun için geçerli değil. 1,5 metreden düşmeye her türlü dayanıklı. Onun dışında üzerinden herhangi bir ağır cihaz geçse bile, örneğin bir araba ezse bile bu tableti, bu tablet çalışmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi ekstra giriş çıkış seçeneklerine ve ekstra bir gövdeye sahip. 8 saat kullanım ömrü sunuyor ve Core i5 2.3 GHz işlemciden gücünü alıyor. Windows 8.1 Pro işletim sistemi bulunuyor. Şu anda bu tablet endüstride bir ilk olan en ince ve en hafif toughpad unvanına sahip. 545 gram ağırlığa sahip bu tablet. Aslında oldukça da hafif duruyor. Yani kalınlığına oranla belki de böyle hissediyoruz. Biraz endüstriyel kullanım odaklı olduğu için bunun içerisinde çok sıkı bir GPS var. 1 metreye kadar hassasiyet sunuyor bu GPS ve Windows 8.1'in içerisindeki uygulamalarla, örneğin CAD-CAM uygulamasıyla, kamera uygulaması, fotoğraf uygulamaları vesaire profesyonel uygulamaları da bunun içerisinde aynı anda çalıştırabiliyorsunuz. Bu tabletin fiyatına gelecek olursak videomuzu fiyatla sonlandıralım. Son kullanıcı pazarında Panasonic Toughpad FZ-M1 piyasaya çıkmayacak ama muhtemel fiyatın 2099 Euro olması bekleniyor. Bu tablet bu fiyata tabii ki sunduğu özelliklerin meyvesini yediriyor bizlere. Bizlere çok fazla hitap etmiyor ama kurumsal tarafta Panasonic'in bu tabletini sıkça göreceğiz anlaşılan. Başka bir videoda görüşmek üzere.